Konya'dan selamlar. Konya Ilgın'dan selamlar. Öpücükler İsocuğum. Ben de buradan Konya'ya sevgiler. Merve'ye selamlarımı gönderiyorum. Bizden de öpücükler gelsin sana. Şükrü Y K ve Ayşenur ikisi de aynı şarkı söylemiş. Hatta diyor şarkıyı benim için söyler misin? Şimdi önce sizin karar vermeniz lazım. Hanginiz için söyleyeyim o şarkıyı? Diyarbakır'dan selamlar. Mizgin Y K buradan sevgiler. Hatay'dan selamlar. Kim mi? Tuğba Temizkan. Abi Kars'a selam söyle. Söyler misin? Yılmaz Mahmut'a sevgiler. Kars'a buradan selamlar gönderiyoruz. Çok mutlu ettin beni abim, iyi ki varsın. Rica ederim, ne yaptık ki? Seve seve tabii gösteririz. Adıyaman'dan selamlar. Kim mi? Aylin yazmış. Aylin'e buradan selam ve sevgiler. Oo, İsmail Y K hayranım. Kara kız konfeti patlatmış. Arkadaşlar sayfasının profil fotoğrafı benim. Yalnız maalesef bu sayfa gizli. Halbuki ne güzel videoları vardı. Arada bir izliyorduk. Olsun, sağlık olsun. Ee, bildiği, herhalde bildiği şeyler var. Boşuna özel yapmamıştır tabii ki. Saygılar. Afyon'dan selamlar. Hasan Aydın. Sen benim için şarkı söyler misin? Mizgin Y K buradan selamlar tekrar. Söyleriz inşallah. Bakalım bugün de ses yine biraz öyle ya. İnanır mısın bilgisayarımı açık bıraktım. Açık bıraktım geldim. Kapatmadım. Dedim soğumasın. Sıcak kalsın. Oo, Irak'tan selamlar. Selam ve sevgiler buradan Irak'a selamlarımızı gönderiyoruz. Sevgiler. Şegi her zaman iyi ya. Is a rush.
Abi Ebru'ya selam söyler misin diyen Hümeyra Öztürk. Buradan Ebru'ya selamlarımızı gönderiyoruz. Sevgiler. Ellada on beş sıfır altı. Ellada on beş sıfır altı. Duyduğunuz gibi konfeti patlatmış. Çok çok teşekkür ederiz. Yorumlar o kadar hızlı geliyor ki Elada'yı yakalarsam biraz sonra onun da sayfasını sizlere gösterebilirim. Her ne ne zaman, her ne birkaç güne belli olacak. on ikinci ayın sonlarında. Ama tabii yılbaşı değil. Yılbaşında Florstadt'tayız ve Ilsfeld'deyiz. İki yerde.
Feel the rush as it bubble up. Feel it up, select a pull a juggle up. One time come again, make a double up. Pick up the youth, them not struggle up. Yo, make them know so we must survive, we feel alive. Nobody can break the strike, no compromise, the limit of reach the sky. Every time you hear it coming, feel the rush.
Yurtseven Kardeşler şarkısı bugünlük yok maalesef. Ne güzel alışmıştık değil mi? Çünkü ben arkadaşlar başka bir arabadayım. Bu arabada o şarkılar yok. Diğer arabada o. O da bugün başka yere gitti. Şimdi o arabada kim varsa onlar dinliyordur belki. Sevda Kamçımız bize konfeti patlatmış. Çok çok teşekkür ederiz Sevdamıza. Sevdalıyım, sevdalıyım. Sonbaharda manzara çok güzel oluyor ya diyor. Değil mi ama? Zaten o yüzden çektim buraya. Düşünsenize kaldığım şehrin en güzel manzarası burasıymış. <laughs> Ama niye, nesi var? Gayet iyi.
Feel the rush as it bubble up. Feel it up, select a pull a juggle up. One time come again, make a double up. Pick up the youth, them not struggle up. Yo, make them know so we must survive, we feel alive. Nobody can break the strike, no compromise, the limit of reach the sky. Every time you hear it coming.